Na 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 Selena, Selena. Merhaba koleksiyoncular, Hasbihas Koleksiyoncuların kanalı Koleksiyolog'a hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır tanıtmak istediğim bir bebek serisinden bir bebeği tanıtacağım. Na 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 Surprise ya da Na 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 Surprise. Böyle de okunabilir, emin değilim. Hızlı okuyunca Anana Surprise oluyor. Nasıl okunduğunu bilmiyoruz çünkü kimse nasıl okunduğunu bilmiyor ama serinin ismi Na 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 Surprise. Her neyse, Nanana Surprise bebeklerini hiçbir şekilde daha açmadım. Çok merak ediyorum. Açılış deneyimi çok farklı. Yani kutu açma deneyiminin çok farklı olduğunu söylüyorlar. Ki videolarını izlediğim kadarıyla biraz ortalık batıyormuş. Ama sizlere kutusunun nasıl açıldığını göstermek ve içinden çıkacak bebeği tanıtmak istiyorum. Nanana bebeklerinin diğer bebeklerden farkları ne? Bunları tek tek inceleyeceğiz. Çünkü bunlar normal bebekler değil, bunlar peluş bebekler. Evet, şimdi tanıtıma geçelim. Nanana Surprise bebeğinin kutusu karşımda. Şimdi kutusundan tanıtıma başlayalım. Kutusu hologram yapılı. Şu an kamerada yansıyor mu bilmiyorum ama üzerinde renkli renkli desenler oluşuyor. Ama kutusu aslında mor bir tasarıma sahip. Burada tavşan kulakları bulunmakta. Bavula benziyor. Yani önlerden arkalardan biraz şişkin gibi duran bir bavul ya da balonda diyebiliriz. İkisi bir arada sürpriz. Seri 3. Burada içerisinden bebeklerin aşama aşama nasıl çıkacağını gösteren bir talimat. Nanana Surprise. Bu karakterin adını bilmiyorum ama sanırım Sasha Scratch olması gerekiyor. Burada tavşan işareti var. Bu semboller aslında içinden çıkacak karakterin neler olduğunu bize gösteriyor. Arka tarafı şeffaf şeklinde. Buradan içerideki sürprizin yarısını görebiliyoruz. Burada tekrar Nanana Surprise yazıyor. Hepsini topla. Burada tek tek adımlar yazmakta. Birinci adım balonu çıkart. İkinci adım kıyafetler ve aksesuarlar. Üçüncü adım pom çanta. Dördüncü adım pom çantanın içindeki sürpriz. Beşinci adım ise içinden çıkacak olan yumuşak peluş bebek. İkisi bir arada moda bebeği ve pom çanta. Bu ikisi bir arada kavramını pek anlayamadım. Sanırım çantanın içinden bebek çıkmasından bahsediyor. Buralar aynı zamanda sanki bir apitoneli desene sahip gibi. Push here to open yazıyor. Yani açmak için bastır diyor. Şimdi Nanana Surprise'ı açmak istiyorum. Nasıl açıldığını göstereceğim. Eğer beceremezsem lütfen benimle dalga geçmeyin ama nasıl açıldığını bilmiyorum tam. Buraya bastırmam gerektiğini söylüyor. Yani bastırdıktan sonra çekecek miyim?
Böyle açılıyordur <laughs> umarım, yoksa çok fena rezil oldum. Kutunun iç kısmı tamamen hologramik. Burayı daha sonra display olarak kullanabiliriz. Nasıl kullanıldığını göstereceğim. İçinden bir adet talimat kağıdı çıkıyor. Nasıl açıldığını burada göstermiş. Yanından bir adet bu çıktı. Bu mor beyaz üzerinde kıvrımlar olan bir kağıt pipet. Bu içerideki balonu patlatmak için lazım olacak. Aynı zamanda bu şekilde bir sürpriz paketi çıktı. Anladığım kadarıyla buna pipeti takacağız, şişireceğiz ve patlatacağız. Üstü mor hologramik şeklinde. Burada kedi, tavşan, ayı, kalp gibi desenler bulunmakta. Gerçekten paketi çok tatlı. Aynı zamanda paketin kulakları var. Burada nasıl açacağımızı gösteriyor. Anladığım kadarıyla ilk önce pipeti alt kısımdan takacağız, şişireceğiz, patlatacağız ve sonra patlayan kısımdan açacağız. Burada pipeti takmamız gereken yer var. Pipeti sanırım buradaki boşluktan içeriye ittireceğiz ve buradan üfleyeceğiz. Şu an ışığı açtım ki her şey daha net çıksın. Aşırı <laughs> derecede merak ettim nasıl bir şey olacağını. Şimdi şişirmeye başlıyorum. Şu an o hem ortalık battı hem de sanırım böyle açmamam <laughs> gerekiyordu. Ben yanlış açtım. Evet, yanlış açtım. Normalde buradan üfledikten sonra bunu böyle sıkıp buradan konfetinin patlaması gerekiyordu. Ama ben yine beceriksizliğimi kullandım ve her yere <laughs> mahvettim. Ciddi anlamda odamın her yeri battı. Her yeri hem de. Neyse artık, battı balık yan gider. İçi iğrenç kokuyor, nefes kokuyor bildiğiniz. Ciddi anlamda ortalığı batırdım ancak yılmadım. Hala yılmadım. Bu bebeği açacağım. Ayaklarımın altına şu an <laughs> konfetiler yapışıyor. Yanlarından bu şekilde değişik şekiller, işte ne bileyim kalp var, tavşan var, kedi var, köpek var. Bunların şekillerinde renkli siyah, beyaz, pembe, mor olacak şekilde konfetiler çıktı. Ki dikkat edin ve dikkatli yerlerde açın. Şimdi anladığım kadarıyla buradan bunu açmamız gerekiyor. Ki içinden sürprizi çıkartalım. Bu paketin içinden çıkan birinci sürpriz, üzerinde kulakları olan bir soru işareti var. Bunlar bebeğin tulumu ve tişörtü. Bir tane daha sürpriz çıkıyor yanından.
Bunlar da bebeğin ayakkabıları. Bunlar Supra modeli şeklinde. Tabanları şeffaf. Burada Los Angeles, California. Altında da numara yazıyor ama üstüne baskı geldiği için okuyamıyorum. Burada C2020 yazıyor ve bu bir barkod şeklinde. Aynı zamanda burada Hops yazıyor. Ayakkabının arka kısımlarının kuyruğu var. Yanından kocaman bir checklist çıkıyor. Seri 3. Annabelle Mushy, Jeremy Hobbs yani bize çıkacak olan karakter, Dottie Demille, Fifi Le Fluff, Janelle Jaguar ve Sasha Scratch. Bu benim tahmin ettiğim bebek. Yani kapakta. Dottie Demille'e bayıldım ya, çok tatlı. Annabelle Mushy de aşırı güzel. Bu şekilde bir pom çanta çıktı. Pom çanta gördüğünüz gibi gökkuşağı desenli, sarı, pembe, mavi ve tüyleri gerçekten çok yumuşak, çok tatlı. Biraz da sert. Burada kancası bulunmakta. Bu kancanın ucunda tavşan kulağı var ve sarı. Bu gördüğünüz gibi klipsli. Fermuarının ucu da havuç şeklinde. Şimdi çantasını açalım. Bu şekilde beyaz bir top çıktı. Şu an bunu açıyorum. İçinden bebeğimiz çıktı. Tahmin ettiğimden <laughs> küçük aslında. Ama biraz da sert. Garip bir şekilde peluş ama biraz da sert. Bebeği buralarından oynatabiliyorsunuz. Yani 5 eklem kısmı var. Boyun, kol, bacak. Üzerinde fluff yazılı tavşan desenli bir iç çamaşırı var. Burada dolar işareti şeklinde kolyesi var. Burada canım anam diyebileceğiniz bir dövme var. Çünkü gül resmi var ve altına mom yazıyor. Burada kart destesinin resmi var ve Lucky yazıyor. Kafasının arkasından bu şekilde bir etiket çıkıyor. Çizgili çorapları var. Biraz sanki yamuk ve sert gibi. Özellikle şu kalça kısımlarının içerisine sanki iskelet konulmuş gibi duruyor. Bebeklerin diz kısımları ve kol kısımlarının büküldüğü yerler biraz boş ki biraz sanırım pozlamaya yarasın diye. Yani surat baskısı çok realistik diyemem. Ancak ciddi anlamda tatlı bir suratı var ve peluş baskıya göre yine de gayet iyi. Özellikle suratlarıyla ne yapmak istediklerini anladım. Gördüğünüz gibi pembe saçları var. Çok bildiğiniz sıcak bir pembe renginde. Şapkası maalesef ki çıkartılmıyor. Tavşan kulağı olan deri bir şapkası var ve şapkanın üzerinde gerçekten altın desenli Lucky yazıyor. Ve bildiğiniz gerçek bir kemer. Şapkasının arkasında da burada bir kemeri bulunmakta. Üzerinde bu şekilde Nanana Surprise yazılı bir etiket var. Etiket hologram. İçerisinde Nanana Surprise, Jeremy Hobbs, doğum tarihi 8 Ağustos. Ben biraz tavşan özelim. Tam olarak ne anlama geliyor anlamadım. Arka tarafında da seri 3 yazıyor. Şimdi bebeğimizi giydirelim. Bebeğimizi giydirdik. Gerçekten giydirince çok daha tatlı oldu. Üzerindeki deri bir tulum. Buralarda gerçek ayarlanabilir kemerler bulunmakta. Burada içi gerçekten açılan bir cebi var. Bilek kısımları katlanmış ve dikilmiş. Tulumun arka tarafı bu şekilde, yani yarım. Üzerindeki tişörtün içerisinde hip hop yazıyor ve biraz hologramik. Buralar çizgili. Kolları ise uzun kırmızı. Arka tarafı da bu şekilde. Ayakkabılarıyla birlikte uyumu bu şekilde. Şimdi bebeğin boyunu size göstermek istiyorum. Burada boylarını kıyaslayabilirsiniz diye 5 bebek serisinde yan yana koydum. Gördüğünüz gibi Nanana Surprise bebeği Monster High bebeğinin yarısına kadar geliyor. Enchantimals bebeğinden biraz daha uzun. LOL OMG'lerin de yarısına kadar geliyor. Hatta omuz kısmına kadar geldiğini söyleyebilirim. Barbie bebek içinse bayağı kısa. Yan yana koyduğumuz zaman bebeğin kafası gözükmüyor. Yani Barbie bebeğin kafası kadrajda çıkmıyor. Gördüğünüz gibi Nanana Surprise bebekleri biraz kısa boylu. Bebeği bu şekilde içine yaslayarak bir yere tutturabilirsiniz, kutusunun arka kısmına. Ama ancak bebek de biraz ağır olduğu için kutusuyla birlikte geriye doğru devrilmekte. Siz en iyisi bunu bir tutturmak istediğiniz yerde arka tarafına bir şey koyun. Evet, bugün sizlere Nanana Surprise serisinden Jeremy Hobbs bebeğini tanıttım. Paket açma deneyimi gerçekten eşsiz diyemem. Rahatsız edici diyebilir miyim? Hayır. Eğlenceli mi? Belki biraz, çünkü gülüyorsun. Ama ortalık hala batmış durumda olduğu için pek konuşamıyorum. Çünkü bunun temizleme kısmı biraz rahatsız edici. O yüzden eğer sadece bebeği istiyorsanız paketi direkt üflemeden üstten makasla kesmeniz gerekmekte. Bebek kaliteli mi? Saç malzemesi olarak, kıyafet detayları olarak evet kaliteli. LOL OMG bebekleri ya da diğer kaliteli bebek markaları kadar detaylı değiller. Ancak kendi başlarına bile iki parça ya da tek parça elbiseleriyle ciddi anlamda detaylara sahipler. Özellikle Jeremy Hobbs'un kemer detayları ve kumaş kullanımı ciddi anlamda detaylı ve nefes kesici. Bebek tahminimden biraz küçük olduğu için biraz hayal kırıklığına uğradım. Daha büyük çıkabilir diye düşünüyordum. Şu arka tarafındaki fişler beni rahatsız etti. Bebek hala şu eklem kısımlarını tam olarak oturtamadı. Biraz daha açık bir şekilde durması gerekiyor ama çarpıklaşıyor. Keşke yanından bir tarak ya da ne bileyim en azından bir tutacak çıksaydı. Çünkü bu bebeği nasıl ne şekilde tutturacağımı bilmiyorum. Ama anladığım kadarıyla bu bir play line, yani collect line değil. Evet tamam, toplayacağız bebekleri, toplayabilirsiniz. Ancak bu sanırım biraz daha yaş kitlesi küçük insanlara hitap etmekte. Daha çok oynamak üzerine. Yani OMG bebekleri evet Koleksiyon bebekleri. Ancak bunlar biraz daha oynanabilecek bebekler. Çok fazla pozlanabilir mi, fotoğraflanabilir mi? Bundan pek emin değilim. Çok görmedim detaylı olarak. Değişik bebekleri seviyorsanız alınabilir. Eskiden Mush Mush ya da My Mushy tarzında, ismini tam hatırlayamıyorum, bir bebek serisi vardı. Peluşlardı, saçları ve kıyafetleri vardı. Çok detaylı, çok güzel bebeklerdi. Onlardan ilham alınmış. Belki aynı marka bile olabilirler MGA ile. Pek emin değilim. Gerçekten güzel. Zaten Nanana Surprise'ı böyle aman aman toplamıyorum. Ancak beğendiğim bebekleri almaya çalışıyorum. Bu şu an benim ilk açtığım Nanana Surprise bebeği. Daha açılacak olan iki tane Nanana Surprise bebeği var. Ki onları beğenerek almıştım. Bir tanesi hediye geldi. Başka alır mıyım? Yani bu seriden bir tane daha istediğim bulunmakta. Annabelle Mushu'yu. Yeni çıkacak bir seri var. Deniz serisi. Çok eğlenceli, çok güzel, çok detaylı. Çok tatlış bir seri. Renk uyumu gerçekten güzel. Bu bebeğin de renk uyumu gerçekten güzel. Yani köşeye bir yere koyabilirsiniz ya da oynatabilirsiniz ki ben bebekleri oynatmıyorum <laughs> genelde. Yani tatlış bir bebek olduğu için de pek bir laf da söyleyemiyorum. Gerçekten güzel. Kötü demek istemiyorum çünkü kötü diyebileceğimiz bir bebek de değil. Yani elinize aldığınız zaman hissiyatı güzel. Evet, bugün sizlere Nanana Surprise Jeremy Hobbs'u tanıttım. Umarım kanala abone olursunuz ve videoyu beğenirsiniz. Bu bebek hakkında ne düşünüyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Hoşçakalın.